Amerika'nın New York şehrinde bir soygun sırasında hırsız banka içindeki çalışanlara bağırdı. Kıpırdamayın. Para devletin, hayatınız da sizindir. Yani herkes sessizce uzansın. Buna anlık akılla ikna denir. Hırsızlar çalmayı bitirince üniversite mezunu olan en genç hırsız, ilkokul mezunu en yaşlı olan hırsıza dedi ki, patron kaç para aldık sayalım. Liderleri olan yaşlı hırsız ona dedi ki, bu çok para ve saymamız uzun sürer. Bu gece ne kadar para çaldığımızı haberlerden öğreneceğiz. Bunun adı tecrübe. Hırsızlar bankadan çıktıktan sonra banka müdürü şube müdürüne, polisi çabuk ara. Şube müdürü ona dedi ki, bekle on milyon dolar alıp kendimize saklayalım. Daha önce zimmetimize geçirdiğimiz yetmiş milyon doları da ekleyelim. Buna akışına yüzmek ve